Hoho Yılmaz. Özer'le mi buluştun?
Beraberiz Ünal Bey. Nasılsınız?
Deniz. Güneş. Özgürlük. Daha ne olsun be Özer.
Onlar burada da var Ünal Bey.
Dönmeye niyetiniz yok mu efendim?
Hızır ölseydi cenazesine gelirdim. Ama o gitmemiş. Ben niye geleyim? Bir liderimiz var.
Hızır Reis'in size selamı var. Ziyaretine gitmişti. Durumu gayet iyi. O da siz ne zaman geleceksiniz diye sordu.
O benim ne zaman geleceğimi bıraksın da kendi geleceğini düşünsün.
Belli ki Hızır'a hala kızgın.
Belli ki ölmediğine kızgın da kendi geleceğini düşünsün filan dedi ya. O biraz kafamı karıştırdı.
Bir şey mi ima etti diyorsun?
Üç günden fazla İstanbul'dan uzak kaldığını gördün mü?
Yok. Senin şu C I A'ci arkadaşlarını bir arasana. Belki bir şeyler çeviriyorlardır.
O da burada yok.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.